Ben sana gözüm demem, tene düşer kör olur. Ben... Ben sana gülüm demem, gülün ömrü kem olur. Billah... Billah... Ben sana devreş demem, post giyer avdal olur. Ben... Ben sana reyhan demem, yaprak döker, dal olur. Ben, ben sana sultan demem, taktan düşer, azgı olur. Billah. Billah. Ben sana begim derim daim bekler ve beg kaldır neyden neyden. Ben sana gözüm demem tene düşer kör olur. Ben ben sana gülüm demem gülün ömrü kem olur. Billah billah. Ben sana devreş demem, fos abdal olur. Ben... Ben sana reyhan demem, yaprak döker, dal olur. Ben... Ben sana sultan demem, tahttan düşer, azr olur. Billah... Billah... ...ben sana begim derem ...daim begler beg olur eneynim, ...ben sana gözüm demem... ...tene düşer kör olur... ...ben... ...ben sana gülüm demem... ...gülün ömrü kem olur... ...billah... ...billah... Ben sana devreş men fos abdal olur. Ben... Ben sana reyhan demem, yaprak döker, dal olur. Ben... Ben sana sultan demem, tahttan düşer, azr olur. Billah... Billah ben sana begim derem daim begler ve bek olur ney ben sana gözüm demem Tene düşer kör olur ben ben sana gülüm demem gülün ömrü kem olur billah billah ben sana devreş men pos abdal olur. Ben... Ben sana reyhan demem, yaprak döker, dal olur. Ben... Ben sana sultan demem, tahttan düşer, azr olur. Billah... Billah... Ben sana begim derem Daim begler beg olur eneydim Ben sana gözüm demem Tene düşer kör olur Ben Ben sana gülüm demem Gülün ömrü kem olur Billah Billah ben sana devreş men pus giyer, abdal olur. Ben... Ben sana reyhan demem, yaprak döker, dal olur. Ben... Ben sultan demem, tahttan düşer, azr olur. Billah... Billah ben sana begim derem daim begler ve bek olur aneyim ben sana gözüm demem ...tene düşer kör olur ben ben sana gülüm demem gülün ömrü kem olur billah billah ben sana devreş demem, fos abdal olur. Ben... Ben sana reyhan demem, yaprak döker, dal olur. Ben... Ben sana sultan demem, tahttan düşer, azr olur. Billah... Billah ben sana begim derem daim begler ve bek olur aneyim neyim ben sana gözüm demem ...tene düşer kör olur ben ben sana gülüm demem gülün ömrü kem olur billah billah ben sana devreş men fos giyer, abdal olur. Ben... Ben sana reyhan demem, yaprak döker, dal olur. Ben... Ben sultan demem, tahttan düşer, azr olur. Billah... Sana Begim Diyerem Daim Begler Beg Olur En Eynim ey, Ben Sana Gözüm Demem Tene Düşer Kör Olur Ben Ben Sana Gülüm Demem Gülün Ömrü Kem Olur Billah Billah ben sana devreş demem, fos abdal olur. Ben. Ben sana reyhan demem, yaprak döker, dal olur. Ben. Ben sultan demem, tahttan düşer, azrolur.